Bazen hayat çok ağır gelir. Çabalarsın, dua edersin ama hiçbir şey değişmez. Ve kendine sorarsın, Allah beni duyuyor mu? Ama unutma, gökleri ve yeri yaratan O. Sadece ol der ve olur. O, bir şeyin olmasını dilediğinde ona sadece ol der ve hemen olur. Sadece değişimi görüyor olman, değişimin olmadığı anlamına gelmez. Her zorluk seni şekillendiriyor. Tıpkı bir tohumun karanlıkta büyüyüp ışığa ulaşmadan önce olduğu gibi. Yunus aleyhisselam derin denizde kaybolmuştu. Yalnızdı. Çıkacak hiçbir yolu yoktu. Ama o Allah'a yardım diledi ve bir anda kurtuldu. Musa aleyhisselam denizin önünde duruyordu. Gidecek yeri yoktu. Ama bir emirle Allah denizi ayırdı ve var olmayan bir yol açtı. Ne kadar sıkışmış hissetsen de Allah her şeyi bir anda değiştirebilir. Yunus'u kurtaran, Musa'ya yardım eden, evreni yoktan yaratan, senin dualarını duyan işte O. Aynı Allah'tır. Onun zamanlamasına güven. Ne bir saniye erken ne de bir an geç. Sabrın hiçbir zaman boşa gideceği yoktur. Allah senin için daha büyük bir şey hazırlıyordur.